Herkese merhaba. Bakalım bugün sofralarımızda nasıl bir menüyle sizlerle beraber olacağız. Bugün size farklı bir pazı sarma yapacağım. Farkı şu, her zaman biliyorsunuz etli ya da kıymalı yaparız. Bu yine bulgurlu ama bu kez kıyma değil lor kullanacağım. Et yemeyenlerin de tercih edebileceği ve lorun ne kadar yakıştığına inanamayacağınız bir pazı sarması. Bunun yanına bir de tarhana çorbası yapacağım. Bildiğimiz klasik annelerimizin tarhana çorbası ama üzerine bazen beyaz peynir rendeleriz, bazen kızarmış tereyağlı ekmek koyarız ya. Ben bugün börülce koyacağım. Kuru börülceyi haşlayacağım, narenciyelerle marine edeceğim ve o soslu güzel narenciye kokan börülceleri tarhananın üstüne koyacağım. Şimdi tarhanayı ıslatmayla başlayalım. Biz pazı sarmayı yapana kadar da tarhana biraz suda beklesin. Tarhanayı mutlaka ama mutlaka soğuk suda bekletiyoruz. Bu aşamada kesinlikle sıcak su koymamanız lazım. Hem tarhana topaklanır hem de hamurlaşmaya başlar. Biraz soğuk suyun içinde şöyle karıştırıyorum. Çünkü bu suyla tamamen koyacağız çorbanın içine. Şöyle bir on beş yirmi dakika kadar suda çözülsün. Biz pazı sarmaya geçelim. Pazı sarma için pazı yapraklarını yıkadım ama sapları böyle ucunda duruyor. Uçlarıyla beraber tutarak kaynar suyun içine sokup çıkaracağım. Ve direkt eğer hemen sarmayacaksanız mutlaka buzlu suyun içine koymanız gerekiyor ki böyle yemyeşil kalsınlar. Ama ben burada nasıl olsa hemen saracağım. O yüzden sudan çıkarıp bir kasenin içine alacağım. Su kaynamaya başladı. Suya biraz tuz atıyorum tatlandırmak için pazıları. Şimdi bir tane çıkaracağımız kapı alalım. Şöyle. Böyle pazıları saplarından tutuyorum. Ve kaynar suyun içinde bir, iki, üç, dört, beş. Maksimum on saniye tutmanız yeterli. Pazı zaten çok çabuk yumuşayan bir şey. Pişerken de çok kolaylıkla yumuşayacak. Bu işlemi yapmamın sebebi sararken bana kolaylık sağlaması aslında. Çünkü sert yaprakları saramayız biliyorsunuz. Şöyle sapından tutalım.
Sıcak suda bekletiyorum birkaç saniye. Biraz yumuşatıyorum ve kenara alıyorum. Bu kadar. Şimdi iç malzemeyi hazırlayacağım. İç malzemede iki tane soğan ama soğanın bir tanesini karamelize ettikten sonra biraz ayıracağım. Çünkü bu sarmanın üzerine karamelize edilmiş soğan çok yakışıyor. E, iki soğanı karamelize edip sonra bir kısmını ayıracağım. Kalan soğanı hazır böyle soğan sıcakken bulgura ekleyeceğim. Bulguru bu aşamada eklememizin sebebi şu. Biraz soğanın yağı ve sıcaklığıyla bulgur hafif de olsa şişiyor. Ve bu pişmesini hızlandırıyor. Pazı biliyorsunuz çok ince bir bitki olduğu için çok fazla pişirmeyeceğiz. Çok fazla pişirirsek çünkü dağılır. Az pişireceğimiz için bulgurun da pişebiliyor olması için bir ön işlemden geçiriyorum. Aslında soğanla bulguru biraz kavuracağım. Sıcağıyla beraber lor peynirini koyacağım. Bu taze süt loru. E, bol dereotu ve bol taze reyhan doğrayıp içine katacağım. Tuz, karabiberle muhteşem bir iç olacak. O içi böyle kaşık kaşık yiyebileceksiniz. O kadar lezzetli bir iç olacak. Şimdi iki tane soğanı doğrayalım. Aynı içi kıymayla da hazırlayabilirsiniz. Kıymalı pazı sarma yapabilirsiniz ama o zaman bütün dolmaları ve sarmaları kullandığım gibi daha önce de bahsetmiştim. E, mutlaka tek çekim kıyma kullanın. O etin lezzetini dolmada hissedebiliyor olmak için kıymanızın çok çekimi olmaması gerekiyor. O zaman macun gibi oluyor kıyma ve hiçbir şekilde lezzetini alamıyorsunuz. Ama et yemeyenlere çok iyi bir alternatif. Mutlaka denemelisiniz diye düşünüyorum lorla. Çocukların da çok seveceği bir sarma oluyor bu. Hem yaprak gibi sert olmadığı için pazıyı çok kolaylıkla yiyebiliyorlar. Bir de bunun püf noktası sütle pişiriyoruz. Zaten süt loru var içinde ama üzerinin bir de sütle piştiğini düşündüğünüzde inanamayacağınız kadar lezzetli bir tat elde edeceksiniz. Ve kaymakla pişirmiş gibi bir lezzet oluyor. Zeytinyağıyla pişirdiğimiz için soğuk olarak da tüketebilirsiniz. Soğanları bu şekilde piyazlık doğrayacağım.
Ben loru kendim hazırlıyorum ama, e, taze süt lorunu artık birçok peynircide bulabiliyorsunuz. Eğer siz de kendiniz yapmak isterseniz birçok ev hanımı biliyordur zaten. E, sütü biliyorsunuz ocakta kestirerek limon ya da sirkeyle kendi lorunuzu elde edebilirsiniz. Sadece şöyle bir gece tülbentte bekletmeniz böyle krema gibi bir kıvam sağlattırıyor lora. Şimdi bir tavada zeytinyağında karamelize edeceğim soğanları. Soğan kavururken ya da karamelize ederken daha hızlı ve daha lezzetli karamelize olmasını istiyorsanız soğanın kavurma aşamasına mutlaka bir miktar tuz ekleyin. Hatta biraz şeker de katabilirsiniz. Bu hem soğanınızın daha güzel pembeleşmesini hem de işinizi hızlandırmaya sebep oluyor. Kavurduğum soğandan şöyle bir kase kadar ayıracağım. Pazının üstüne dekor gibi kullanacağım ve çok yakışıyor. Kavururken biraz tuz ilave edeceğim. Bu beyaz soğan olduğu için şeker katmıyorum. Beyaz soğan biliyorsunuz diğer soğanlardan biraz daha zaten kendiliğinden şekerli olan bir soğan. Özellikle böyle karamelize kullanacaksam da özellikle beyaz soğanı tercih ediyorum. Sizler de eğer mümkünse beyaz soğanla yapın. Soğanlar iyice karamelize olmaya başladı. O arada dereotu ve reyhanı doğrayayım ben de. Şu çok sap kısımlarını ayırıyorum. Burada yarım demet reyhan, yarım demet, demet dereotu var. İnce ince doğruyorum. Soğandan biraz ayıracağım bahsettiğim gibi. Küçük bir kase alıyorum. Karamelize olmuş kısımlarından bir kısmını ayırıyorum. Bulgur pilavlık bulgur seçtim. Kırık bulgur da olabilir ama kesinlikle çok ince bulgur tercih etmeyin. Biraz böyle bulgurun dışa gelmesini istiyoruz çünkü bu tarifte. Soğanın yağı ve karamelize haliyle biraz bulguru da çeviriyoruz. Şimdi o soğanın hafif suyu ve karamelize yağı ile beraber bulgurlar da hafifçe şişmeye başlayacak. Altını kapatıyorum artık. Lor peynirini ilave ediyorum.
Baharatları katıyorum doğradığım. Tuz. Biliyorsunuz lorun hiç tuzu yok. Tuzu ayarlarken o şekilde düşünebilirsiniz. Karabiber çok yakışıyor. Bol karabiber. İyice karıştırıyorum iç harcını. İç harcımız hazır. Şimdi pazıları tek tek sarıp tencereye dizeceğiz. Üzerine su, süt, zeytinyağı, biraz da tuz ve karabiber gezdirerek bir sos hazırlayacağız. O sosla beraber önce harlı, sonra kısık ateşte bir on on beş dakika kadar pişireceğiz. Şimdi şu haşladığımız demin sıcak suda beklettiğimiz pazıların sap kısımlarını tutabilmek için ayırmıştım. Ama bunları tencerenin alt kısmına zemin olarak kullanacağım. Hem sarmalar yanmamış hem de dağılmamış olacak. Pazı saplarını da değerlendirmiş olacağız. Böylece lezzetleri de geçmiş olacak. Şunları da alalım altına. Sap kısımlarını böyle altına zemin yapıyorum. Bu etli bir pazı sarma olsaydı şöyle kemikli etleri diziyor olacaktım. Bir gün de öyle bir pazı sarma ya da başka bir dolma yaparız. O zaman da kaburga kıymalı, kaburga kıyması kullandığım için kaburganın kemiklerini istiyorum kasaptan ve onları tencerenin altına diziyorum. Çok lezzet katıyor. Şimdi şurada bir, bir tane yaprak alalım. Ortadaki damar kısmı var ya, o kısmı sararken beni zorlayacak, yerken de sizleri rahatsız edecek. O yüzden bıçağın tersiyle şöyle bastırarak hafif eziyorum. Ve bir kaşık dolusu. Dediğim gibi çok incecik sarmanıza gerek yok. İçi ne kadar dolu ve kalın bir sarma olursa o kadar lezzetli olacak. Şöyle kalın kalın sarıyoruz. Hemen bir tane daha yapıyorum. Aynı şekilde ortadaki damarı eziyoruz. Şöyle hızlı hızlı saracağım. Sonra da üzerine bahsettiğim sütlü, sulu, hafif zeytinyağlı ve karabiber, tuz eklediğim sosu üzerine gezdirip pişireceğim. İçinde zaten bulguru da olduğu için karbonhidratını da barındırıyor. Ekstra ekmek yemeyeceksiniz. Yanına herhangi bir karbonhidratlı yemek yapmanıza gerek yok. Şu çok büyük, bunu da dibine alıyorum. Eğer yaprağınız çok büyükse böyle benim gibi ortadan ikiye bölebilirsiniz. Bazıları çok geniş çıkıyor, bazıları çok küçük oluyor. Onu dengelemek tamamen sizin elinizde. Şöyle.
Çok kalın geliyorsa şu damarı ayırabilirsiniz. Pazıyı ben çok fazla yemeklerde kullanıyorum. Pazılı çok güzel bir çorbam var, çorba yapıyorum. Bulgur pilavına kalan pazıların saplarını ya da yapraklarını ince ince kıyıp ekliyorum. Pazı doğuda, güneydoğuda, iç bölgelerimizde pancar olarak adlandırılır. Pancar çorbası, pancar sarması diye. Hatta Sivas'ta pancar turşusu diye bir turşumuz var. Sadece bu pazının saplarıyla yapılıyor. Dal turşusu olarak geçiyor. Pözük de deniyor. Bir gün size o turşudan buraya getirir, onunla güzel bir kavurma yaparız inşallah. Son birkaç tane kaldı. Bunları da sarıp artık sarmamız pişerken tarhana çorbasına geçeceğiz. Bir de yemeğin üzerine böyle çok hafif, madem bu kadar hafif bir menü seçtik, hafif de bir tatlı olsun istedim. O aslında herkesin çok sevdiği pastanelerde satılan tahinli kuru baklava var ya, ne kadar kolay yapıldığına inanamayacaksınız. Evinizde beş dakikada yapıp sarıp fırına atabileceğiniz bir tatlı. Çayın yanına inanılmaz yakışıyor. Ee, çok geç bayatlıyor, uzun süre dayanıklı da bir tatlı. Kurabiye gibi kahvenin çayın yanında ikram edebileceğiniz, sıcakken de yemeğe doyamayacağınız bir şey yapacağız. Bu da son yaprağım galiba. Bitmek üzere. Şuraya yerleştirdik mi? Tamam. Şimdi üzerine biraz süt gezdiriyorum. Sütün pişerken kesilecek olması sizi korkutmasın. Aslında kesilmiyor, kaymaklanıyor. E, kaymak gibi piştiği zaman böyle parça parça kalacak sarmaların üzerinde. Bu da çok daha lezzet katacak yemeğinize. Biraz da sıcak su ilave ettim. Çok az zeytinyağı gezdiriyorum. Bence çok sağlıklı bir sarma. Biraz da tuz serpelim suyuna da. Bu kadar. Kapağını kapatıp önce yüksek ateşte harlı olarak pişiriyorum. Sonra kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. on on beşinci dakikada üzerinden bakabilirsiniz aslında. Pazıların açılmaması, patlamaması ve bulgurların dışarı çıkmaması lazım. Şimdi biz tarhana çorbasına ve tahinli sarmaya geçelim. Şimdi tahinli kuru baklava için tereyağı var biliyorsunuz. İçine tereyağı gezdireceğimiz için tereyağının erimesi gerekiyor. Biraz bunu eritelim.
Hazır baklavalık yufkalardan ikişer tane yufkanın arasına biraz böyle tereyağı süreceğim. Yağ eridi bile. Yağı hemen kapatıp yanıma alayım. Bu arada dolmayı da daha küçük göze alabiliriz kısık ateşe. Şöyle altını kısıp kapağını kapatıyorum. Şimdi bir tane baklavalık yufkayı serdim. Arasına bu erittiğimiz tereyağından çok az, sadece aslında tahinin yağı zaten var. Bir üstteki koyacağımız yufka yapışsın diye yapıyoruz bu işlemi. Şöyle ikinci yufkayı seriyorum. Şimdi bu kata tekrar tereyağı kullanmayacağım. Sadece tahin, toz şeker ve ceviz serpeceğim. Şöyle gelişi güzel. Cevizini de serpiyorum. Bazı yerlere tahin gelmemiş, oraları da serpeyim şöyle. Biraz da toz şeker. Çok fazla şeker koymayacağım çünkü üzerine pudra şekeri serpeceğim. Sonra iri iri, gelişi güzel, şöyle rulolar yapın. Ve bu ruloları şöyle kalın kalın kesin. Fırın tepsisine alıyorum. Kestiğim baklavalık yufkaları şöyle diziyorum. Çok basit, çok pratik ama çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Bir tane daha yapalım. Bir tane yufkayı seriyorum. Çok az, sadece diğer yufkanın yapışması için tereyağı gezdiriyorum. Üzerine şöyle ikinci yufkayı, bir parçası da burada. Baklava yufkası çok kolay kuruduğu için çok böyle dağılabiliyor ama hiç problem değil. Zaten içine koyacağınız malzemelerle yapışacaklar. Şöyle tahin gezdiriyorum. Şeker kullanmak istemezseniz bunu bir kere pekmezle yapmıştım ya da hurma özüyle. Hurmayı böyle çok azıcık sütle blenderdan geçirin, bir macun elde ediyorsunuz. O macunu hurma parçalarının içine koyuyorsunuz. O da çok sağlıklı ve lezzetli oluyor. Çocuklar için de şeker tüketmelerini istemiyorsanız bu tarz bir kurabiye yapabilirsiniz. Biraz toz şeker.
Ve kalın kalın sarıyorum. iki yüz derece önceden ısınmış fırına, mutlaka önceden ısınmış olsun. Üzerleri hafif pembeleşene kadar kızarması için atacağım. Orada da tarhana çorbasını yapacağım. Tarhana çorbası için biraz tereyağında sarımsak kavuracağım. Tarhana her yöreye göre çeşitlilik ve farklılık gösteren bir şey biliyorsunuz. Herkesin tarhana mayalaması farklı bir yöntemle oluyor. Kimisi mutlaka al biber koyuyor, kimisi koymuyor. Bazıları toz, bazıları topak halinde oluyor. Biliyorsunuz Maraş ve Antep bölgesindeki tarhana çok daha farklı bir tarhana. Ee, ben aşçılık okurken Türk mutfağı öğretmenlerimden birinin bize ilk öğrettiği şey tarhana mayalamaktı. Tarhana mayalayamaz, yoğurt mayalayamaz, ekmek yoğuramazsan sen zaten aşçı olamazsın diyerek bize ilk dersi başlattı ve o günden beri tarhana mayalamayı çok seviyorum ama çok maharetli, çok zor bir şey. E, onu kurutup sermemiz için ortamın çok iyi olması lazım, havanın kuru olması lazım, çok sıcak olması lazım. E, maalesef İstanbul'da bu çok mümkün olmuyor. Ama Anadolu'ya gittiğim zaman o tarhana mayalayan kadınların yanına hemen çöküp böyle onlardan destek almak ve beraber bir şeyler yapıyor olmak bana çok keyif veriyor. Bu yüzden çok sık seyahat ediyorum. Bu da bana çok şey katıyor diye düşünüyorum. Şimdi tarhanaya biraz lezzet daha katmak için zaten yeterince lezzetli, şifa dolu, mis gibi bir çorba ama sarımsak çok yakışıyor. Mutlaka bir iki diş sarımsak rendeliyorum. Bazen de kıyma kavuruyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Kıymayla da çok yakışıyor. Şöyle iki diş sarımsak rendeleyeceğim. Böyle sarımsağı çok yakmadan, o acı tadı çıkmadan bir kaşık da salça ilave ediyorum. Bu domates salçası. İsterseniz biber de kullanabilirsiniz. Ama zaten içinde mutlaka biber vardır tarhananızın. O yüzden domates salçası kullanıyorum ben. En doğal probiyotiklerden biri. O yüzden havalarda hafif serinliyorken ve soğumuşken lütfen bol bol için, çocuklarınıza da içirin. Şimdi bu suda beklettiğimiz tarhanayı da ekliyorum. Birlikte kaynayacaklar. Ne kadar hızlı karıştırırsanız da mutlaka biraz topaklanma oluyor. O tarhananın kendi doğasında olan bir şey. O şekilde topaklı sevmiyorsanız mutlaka şöyle bir el blenderıyla geçin. O zaman pürüzsüz bir kıvam elde edeceksiniz zaten. Biraz fokurdasın. Et suyum var. Et suyu kaynattık. Et suyu koyacağız. Biraz nane de çok yakıştığını düşünüyorum. Nane ilave edeceğim. Hatta kuru nanesini şu an katabilirim.
Çok hızlı koyulaşıyor. Su ayarını siz aslında pişirdikçe dengeleyebilirsiniz. Ee, tarhana böyle kendi kendine mayalanıp aslında ocakta normal halde bıraktığınızda, geri döndüğünüzde bir hamurmuş kadar da şişmiş olabilir. O yüzden tekrar ısıttıktan sonra mutlaka su ekleyin. Çünkü soğukkenki kıvamıyla ısınmış kıvamı arasında çok fark var. E, tarhanam koyulaştı diye düşünmeyin. Şimdi ben burada et suyu ilave ediyorum. Et suyu sevmiyorsanız sebze suyuyla da yapabilirsiniz. Normal suyla da yapabilirsiniz ama et suyu lezzetini ikiye katlıyor. Şöyle biraz kaynayıp koyulaşsın, kıvamını gördükçe ben buradan sıcak et suyu ilave ederek blenderdan geçireceğim. Şimdi bugün tarhananın üstüne her zaman beyaz peynir rendelerim ve çok severim. Denemediyseniz kesinlikle deneyin. Ama ben bugün farklı bir şey yapacağım. Ee, her zaman buzluğumda haşlanmış nohutum, haşlanmış buğdayım, haşlanmış börülcem vardır. Siz de vaktiniz olduğu bir boş gününüzde komple bence hepsini haşlayın ve buzluğa paket paket atın. Şimdi haşlanmış börülcemi çıkardım. Şöyle bir sıcak sudan geçirdim. Üzerine misket limon olur, normal limon olur, lime olur. Bir de portakalla beraber kabuklarını rendeleyeceğim. Bir tane portakalın da yarısının suyunu sıkacağım. Bunu böyle bekleteceğim. Bu narenciyelerle marine olmuş börülceyi de çorbayı içerken üzerine ekleyeceğim. İnanamayacaksınız sonuca. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi onu hazırlayalım. Bir tane lime'ın kabuğunu rendeliyorum. Böyle kabukları rendelerken rendenin beyaz kısma gelmemesine dikkat edin lütfen. Çünkü o acılaşan kısım aslında tam da orası. O yüzden böyle çok uzun süre değil de şöyle bir iki kere rendenin üstünden geçmeniz yeterli oluyor. Şimdi şöyle yarım portakal bana yetecek. Çok az tuz ilave edeceğim. Aslında portakal soslu bir piyaz hazırlıyorum. Çok pratik, kolay bir şey ama çorbanıza büyük bir fark yaratacak. Bu da hazır. Çorba kaynamaya başladı. Aslında kıvamı iyi. Biraz blender geçelim.
Çorba hazır. Sarma pişti. Baklavalar çıkmak üzere. Şimdi sunuma geçelim. Sarmalar pişti. Şöyle burada önemli olan ilk bir iki tanesini şöyle dağıtmadan dikkatlice alırsanız zaten gerisini almanız çok kolaylaşıyor. Sosun lezzeti muhteşem oluyor. Bu sütlü sostan kaşık kaşık içirin çocuklarınıza. Çok lezzetliler. Üzerine birkaç tane daha dizip ayırdığım karamelize soğanları koyacağım. Yeter herhalde. Biraz da suyundan koyalım istiyorum. Çorbayı da hazırlayalım. Üzerine hazırladığımız piyazı bırakıyorum. Birazcık da şöyle portakallı suyundan, sosundan gelsin. Baklavalarımızın üzerine de biraz da böyle pudra şekeri serperek kuru baklavalarımız da hazır. Afiyet olsun.